Hello arkadaşlar.
Arkadaşlar hello.
Bugün yemek videosu çekeceğiz. En sevdiği aktive.
Aktivite, evet.
Birlikte yapacağız onu.
Bugün sokak lezzetleri deneyeceğiz hep birlikte. Puanlayacağız. Birkaç durağımız var. İlk durağımız Tostçu Kamil.
Evet.
Yani herkes gidip yediği için aşırı canımız çekti ve gerçekten görseldeki gibi mi, gerçekten lezzetli mi diye onu denemek için Nişantaşı'na geldik.
Tamam. Gel.
Buraya da yeni şube açılmış. Onu da bilgisini verelim. Her şeyden çok az yemeye çalışacağız. Aslında bizimle birlikte 3 kişi olacağız.
Hadi gidelim.
Gidelim. Evet arkadaşlar, şimdi geldik, oturduk. Buranın en meşhuru olan tırnaklı spesiyeli bir tane sipariş verelim.
Evet.
Ortadan böldürelim. Mia normal tost istiyorum diyor. <laughs> Gerçek tost diyor. Yani Mia'ya da bir tane ne söyleyelim?
Şunda.
Kaşarlı tost.
Kaşarlı, çift kaşarlı tost.
Yani bence bir tane spesiyel alalım.
Onu söyleyelim, spesiyel alalım.
Şöyle söyleyelim.
Aynen. Bir de sucuk kaşarlı deneyebiliriz ya.
Böldürelim.
Bir de bu.
Evet.
Normal tost ekmeği değil.
Evet, tırnaklı pidenin içine yapıldı bu spesiyel.
Hmm.
Ben de uzamadı böyle. <laughs> Güzel bu arada. Kesinlikle doğru bir karışım olmuş. Tırnak pidenin içinde gibi değil de baston ekmeğin içinde gibi bu arada. Yani çok rahatsız etmiyor.
Evet, tırnaklı pideye benzemiyor.
Çok sert değil yani. Mia'nınki çok iyi görünüyor.
Nasıl? Güzel mi? Beğendin mi?
Bu sıcakta tabii ki de Türk olmanın hakkını vererekten 30 derece sıcaklıkta tostun yanına çay söyledim. Bence tostla en iyi giden şey ayran ve çay. Ayran beni çok şişirdiği için ben ayran tercih etmiyorum. Siz ne içiyorsunuz? Sen su içiyorsun. Sen hiçbir şey içmiyorsun. Mia da Fursti içiyor.
Şuradan bismillahirrahmanirrahim. Duman tostu ben de seviyorum.
İnanamıyorum.
Neye inanamıyorsun?
Kıbrıs'ta daha farklı.
Buraya senin puanın kaç? 5. Mia için en yüksek puan 5.
5.
Bir ara 4'tü. Benim puanım da 10 üzerinden 6. Olmasa da olur bir tost benim için bu. Ama herkesin damak tadına göre değişir. Güzel bir tost. Kötü kesinlikle değil ama böyle yediğimde unutamayacağım bir tat bekliyordum. Çok abartıldığı için. Unutabilirim bunu.
Ben de 10 üzerinden 7. Kendi yediğim tosta veririm. O da sucuklu kaşarlıydı. O güzeldi. Sucuğu en azından lezzetliydi. Kaşarı, ekmeği çıtır çıtırdı. Çok iyiydi.
Benim için hepsi güzel. 10 10 10.
<laughs> Kaç puan veriyorsun? 10 mu gerçekten? Bir sonraki durağımıza gidiyoruz. Arkadaşlar kalktık. Şimdi bir sonraki durağımıza gidiyoruz. Hesap 550 TL ödedik. Spesyal olanın fiyatı 230 TL idi. Kaşarlı Mia'nın yediği 100 TL. Sucuklu kaşarlı 150 idi. Totalde çay, fırsti, su ve o tostlar 550 TL tuttu.
Çay ikramdı bu arada.
Ha, çay ikram dedi, evet, çayın parasını almadı. İletişimleri kuvvetliydi, güzeldi. Bunlar tatlıydı, güzeldi. 10 üzerinden ortak puan bence 7,5-8 gibi geliyor. Bir mekan içinde gayet ideal bir puan diye düşünüyorum. Arkadaşlar geldik, Lotus Walk'tayız. Şimdi bir sonraki durağımız Yüzde Kafe. Biz seviyoruz burayı. Burada birkaç bir şey deneyeceğiz, bir şeyler içeceğiz. Sonra hamburger yemeye. Bugün Aslı ne içerse ben onu içeceğim. Çünkü sürekli onun içtiklerinde gözüm kalıyor. Sen ne içersen onu içeceğim bugün.
Yaban mersini de
Ama olmadı Aslı. Ben bubble içmiyordum Aslı.
Gerçekten. Hiç sevmiyor musun?
Mideme dokunuyor. Tamam, sen bubble iç, ben de senin bana seçeceğin başka bir içeceği içeyim. Espresso limonata deniyorum şu anda.
Her zamanki gibi bubble tea. <laughs> Bubble tea'yi çok seviyorum.
Ay, Mia seviyor bubble tea'yi. Ben bilmiyorum yani, bubble tea içemiyorum. Lup diye geliyor ve mideme kramplar giriyor. O yüzden bubble tea denemiyorum. Hemen şu anda deniyoruz. Duruma göre alacağız ya da değiştireceğiz. Karıştırıyorum. Double trouble bu arada.
Simon Banza yine bekliyor.
Güzel. Ama böyle limonatanın tadını da tam alıyorsun. Kahvenin tadını da tam alıyorsun. Yani arada kalmışsın da bu <laughs> lezzeti bulmuşsun gibi. Beğendim. Sadece biraz daha buz ekleyebilir misiniz? Böyle fışkırsın buzlar.
Ekşi. Mangoli ne var? Mango.
Mango ve şeftali galiba, değil mi? Tamam, süper. Şeftali mango. Bu iki taraf Pakistani.
Pakistan.
<laughs> Mango Pakistan'ın meyvelerinden ya.
Ha, şöyle de, şöyle de.
Gerçekten.
Çok fazla üretiliyormuş orada. Bak çok seviyor mangoyu.
Video çekiyoruz ya.
Memleketini hatırlatıyor.
Önce senden başlayalım abi.
Evet.
Kendiki içiyorum.
Evet.
Su gibi.
Nasıl yani?
Beğenmedin mi?
Çünkü buzlar eridi Mia içti ya. <laughs> Çok güzel o. Ondan bir tane daha alabiliriz.
<laughs>
Değil mi? Şaşırdın mı?
Evet. Nasıl bir şey biliyor musunuz?
Evet.
Çekirdek kahvesi olur ya hani, çekirdeği böyle ağzının içinde hissedersin ama bir taraftan da ekşi bir şey hissedersin, limonata gibi.
Evet, espresso direkt bak. Evet. Evet.
İkisi beraber geliyor.
Şimdi bak dönüyor. Bak sen niye ekstra pipet açtın? Sanki benim pipetimden içsen ne olacaktı?
Aa, baya güzel.
Değil mi? Ben de beğendim.
Ya. Ya.
Bugünün favori içeceği bence.
Gerçekten Yüzde Kafe'ye gelirseniz bunu denemenizi öneririm. Espressolu limonata. Uuu, çok aldım babası, geri ver.
<laughs>
Aa, güzelmiş.
Güzel değil mi?
Çok şekerli değil mi?
Yok.
Romantik. Birazdan geleceğiz, biz gidiyoruz.
<laughs>
İyi ki doğdun, iyi ki varsın. Sürpriz yapacağım diye.
Öp beni.
Evet arkadaşlar, şimdi sıradaki lokasyonumuz Rico Burger. Aslı ve Vaku'nun önerisiyle oraya gidiyoruz. Hiçbir fikrim yok tatlara dair. <laughs> Ben videolarını da incelemedim ama Vaku ve Aslı incelemiş. Şu an heyecanla gidiyoruz. Aslı ta Kıbrıslardan bu burger için geldi. Ta. Hadi gidiyoruz. Arkadaşlar şimdi karar veriyoruz. Bir tane buranın en çok tercih edileni Nico'muş. Biz Nico Junior alıyoruz. Deneyeceğiz çünkü ortadan böleceğiz bunu. Şimdi iki tane arasında kaldık. Biri Smash Mango, diğeri de Smash Mushroom. Mushroom mu deneyelim? Smash Mushroom deneyelim bir tane. Küçük, en az hangisiyse ondan olsun. 80 mi olsun?
160 olsun mu yoksa 80 çok mu küçük olur? 80 küçük olur değil mi?
Gramajı zaten köftenin.
Evet, sadece köfte gramajı değişiyor.
80 olsun. Ha sen söyle mi? Trüflü parmesanla söyledik bir tane. Orada oturuyor. Her zaman bizden ayrı takılmayı seçen o kız. Biz masada kendi başımıza <laughs> O orada. Bekliyoruz siparişlerimizi.
Bak abi, senin beklentin nasıl?
Bilmiyorum.
Nasıl bilmiyorsun? Bilmek zorundasın.
Ben görüntü görünce anladım.
Aa, bu arada ben de. Ama videolarda gerçekten güzel görünüyordu. Senin beklentin nasıl?
Olsaydı ama gerçek
Benim beklentim bence çok iyi çünkü ben Kıbrıs'tan beri burayı izliyorum. <laughs> Kıbrıs'ta sürekli buranın videoları karşıma çıkıyordu.
Arkadaş Kıbrıs'ta hamburger yemeye geldi bunun için.
Çünkü sürekli keşfetime düşüyordu TikTok'ta ve o kadar çok canım çekiyordu ki buranın hamburgerini gördüğüm zaman. Bir de buranın sahibi de çok tatlı, çok güzel videolar çekiyor.
Kim burada mı şu an?
Yok burada değil, şu an o burada yok ama çok tatlı videolar çekiyor.
Burada değil.
O da
Umarım gelirsiniz hanımefendi buraya. <laughs> Mia oyuncaklarını alıp buraya geldi. Arkadaş sağ olsun verdi. Evet, buranın oyuncağı.
Bu benim hamburgerim.
Aa, afiyet olsun. Hayır, bu oyuncak, oyuncak. Ay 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 ay.
Evet arkadaşlar. O an geldi.
Geldi.
Böyle.
Şu mushroom, smash mushroom. Bu da Nico. Nico Junior aynen.
Aynen.
Aynısı.
Aynısı tamam.
Böldüler.
Böldük.
Evet.
Bir de Mia'nın parmesanlı trüflü patatesi var.
Mia da patates yiyor. Onu gösterdik.
Şöyle.
Evet.
İnanılmaz güzel kokular alıyorum. Bir de trüf sosumuz var.
Önce sen başla.
Bu yemeyecek.
O mantarlı, diğeri normal.
Mantarlı.
Hı?
Hayır, biz seni bekliyoruz zehirlenmezsen. <laughs> Yorum bekliyoruz.
Ben de mantarlıyı deniyorum.
Çok iyi.
İyi mi?
Şeffaf yorumlarınızı bekliyorum.
Güzel.
Çok güzel.
Öncelikle ekmeği gerçekten hamburger ekmeği.
Çok iyi.
Yumuş. Deniyorum.
Bence güzel.
Ona
Nasıl?
Güzel ama köftesi çok kuru.
daha iyi. Evet, onu söyleyecektim. Burada çok köfte düşüyor. Neden acaba?
Çünkü iyi ev köftesidir.
Ha.
İyi köftedir diye düşünüyorum. Evde yapılan köfteler de böyle oluyor. Patatesler.
Güzel ya. <laughs>
Sos ve patates inanılmaz iyi.
Ekmek çok güzel.
Bayağı iyi. Şimdi son yaş buna Bako ağzını sürmez çünkü mantarlı olduğu için. Hüseyin'cim o yüzden mantarlı sipariş verdim. Bu daha iyi görünüyor.
Ondan mı sipariş verdim ben yemeyeyim diye?
Suşi.
Nasıl? Mantarlı daha güzel.
Ha.
Evet. Mantar bayağı iyi.
Deneyeyim mi?
Bir de zaten mantar tadını almayacaksın.
Hadi bismillah, bir şey olmaz inşallah.
Bu zannediyor ki bütün bütün mantarlar gelecek ağzına sanıyor. Düşüyor arkadan. Düşürdün mantarlarımı. Nasıl?
Aynı tadın farkı yok.
Hayır, saçma. Bu daha sulu.
Ben bütün hamburgerlerin tadın aynı benziyor ama tavuk fark ediyor biraz.
Favorim mantarlı oldu.
Bence başarılı ya. Ekmekleri çok güzel özellikle.
Ekmek çok güzel.
Ekmek inanılmaz yumuşak ve güzel ve mantarlar da çok hoş.
Ekmek çok güzel. Evet, mantarları da çok güzel. Patates de çok beğendim. Çıtır çıtır. Sos da çok güzel. Sen beğendin mi Mia patatesi?
Arkadaşlar biz çıktık.
Şu anda bir sonraki durağımıza doğru gidiyoruz.
Sonra durağa gidiyoruz. Çok güzeldi hamburger.
Güzeldi.
Fiyat performansı da çok iyiydi.
Fiyat performanstı. Biz en az olanını yedik.
Çok iyiydi.
80 gramlık söyledik. 330 TL'ydi. Yani gramajlarına göre fiyatlar yükseliyordu.
Evet.
Mushroom burger, Niko burger, parmesanlı trüflü patates, 2 su, 1070'ti galiba. Güzel. Bir sonraki durağımız, heyecanlıyız. Cihangir'e doğru yürüyoruz. Gerçekten bayağı meşhur bir yermiş. Araştırdık birazcık. Seveceğinizi düşünüyorum.
Ay.
Sana takılıyorum hadi.
Ne oldu? Ne dedi?
Ben Aslı'ya gösterdim. Aslı dedi ki.
<laughs>
Kesin var ya çok beğeneceğiz ha.
Bence de o öyle oluyor.
Kahraman bak. <laughs> Gönlünü almaya çalışacağım.
Derya da ilk zamanda öyleydi.
Ön yargılıydım, sonra çok beğendim. Bakın memlekete geldik, bayraktan anlayacağınız üzere. Ay yaşıyordum. Ay nasıl kendini memleketinde hissetti. Ay nasıl mutlu oldu.
Zaten.
Baharat da baharat ya. Bayağı baharat kokuyor. Şortumuz da uyumlu mekan. Biliyor muydun buraya geleceğimizi?
Çok ağırmış.
Evet, niye öyle oldu? Teşekkür ederiz.
Değiştirmişler zaten, değil mi Derya?
Evet, bayağı değişmiş. Aslı gelecek diye.
<laughs>
Ben gerçekten biryani fiyatını çok merak ediyorum. O yüzden hemen bir bakmak istiyorum.
Çıktı.
Aha, biryani rice diyor. Vejetaryen diyor, tavuklu olmayan. 490 TL mi? 490 mı? Biz tavukluyu 500'e yemiştik bir önceki gelişimizde.
Çıktı.
Chicken biryani'de 640 olmuş.
Karachi bunu güzel.
Evet. Ondan istiyorsun.
Tamam.
Aa, Pakistani girl.
Dost dost, kardeş kardeş mi?
<laughs> Türk bayrağı var. Bir tane sadece orta chicken biryani istiyoruz. 4 tane de servisimiz var.
We ordered for one chicken biryani. Okay. Yeah, that's it. Yeah, it is. One chicken biryani.
Bir daha söyle. Hayır. Order. Order.
Pakistanca söylesene
<laughs>
Ha?
abi. Pakistanca söyler misin?
Çünkü önce yoktu Pakistan'da.
Pakistanca yok. <laughs> Urduca var.
Önce de Türkçe bilmiyorlardı, İngilizce de bilmiyorlardı.
Tamam, sen bir takipçilere söyler misin
Söyle.
Ya ne alaka, takipçi yok ki hiç.
Pakistanca bir biryani? Ya olsun, videoyu izleyenler olası buraya gelirse bu dilde sipariş etsinler.
Var. Var. Lütfen. Evet, ne desinler? Vaku Ali. Ne olacak söylesem yani?
Kız ne söyleyeyim, kimse bilmiyor.
Pakistanca söyler misin nasıl sipariş?
Sipariş ver. Urduca.
Ki hali buraya gelen bir bak.
Ne inatçı bir adam.
Aşkım konuşamam ben.
Hayır, konuşursun, başarabilirsin.
Dostlar buraya gelince
İyice Türk oldu ya. Bütün her şeyi taşıran çocukların karşısında Mia'nın ağırlık taşmasın.
doldur aşkım. Doldur annesi, doldur. Babanın memlekete geldin. Doldur. Doldur babanın memlekete geldin. Doldur.
Memlekete geldik.
Tamam.
Teşekkür ederiz. Ellerine sağlık.
Oh. Ki hali orada İstanbul ve İstanbul ayağım biryani ਖਾਣ Taksim'de şu an. Tamam.
Evet. Ay şu an işte Urduca konuştu. Şimdi benzedim Pakistanlılara.
Evet.
Pakistan
Şimdi oldu işte. Suyun tatlarına bakıyoruz. Safran.
Pakistan'dan geldi.
Safran. Ben direkt aklımdan safran geçti bu arada. Bir şey değil mi?
Ha.
Evet.
Gerçekten çok ağır kokuyor
Keşke
Ha?
içerisi.
Pakistanlı varsa.
Çok
Alıştık ama sanki çaktırmadan ha.
Şurama ağrı girdi.
<laughs> Yok ben alışmışım.
abartarsın. Gözlük.
Ben yarı Pakistanlı olmuşum, alıştım.
Asıl gözlük çıkar ne oluyor?
<laughs> Neyse yarın öbür gün bir Pakistan vlog gelir artık bize.
Gelecek.
Evet.
Pakistan'da bir gün.
Evet, Pakistan'da bir gün orada Aslı bayılmış, biz hastaneye taşıyoruz. <laughs> Burada başına ağrı girdiyse orada düşünemiyorum ne olacağını.
Evet, babanın memleketinde yemek yiyoruz. Ne hissediyorsun?
Evet Mia.
Keşke Pakistanlı olmasaydın, Türk olsaydın keşke.
Ne dediğini anlam duymadım.
Keşke Pakistan olmasaydın, Türk olsaydın.
O zaten Türk.
Türk'üm ben.
Türk değil, Atatürk.
Evet, Atatürk'üm ben.
Hayır, Pakistan.
Türk.
Evet.
Niye öyle diyorsun?
Hı.
Anneanne, babaannenin duysa çok üzülür biliyor musun?
Anneannemin
Anneannen üzülmez, babaannen duysa çok üzülür. Allah'tan Türkçe bilmiyorlar. Bugün bakıyor yakıyoruz. Hocam ben seni her halinle, iyi ki Pakistanlısın, iyi ki senin kültürünü yaşıyorum. Bu kokuyu bir daha nereden duyacaktım? Bu arada gerçekten.
İyi ki benim eniştemsin. <laughs> Biryani yemeğe getirmişsin.
İnşallah Aslı Hanım beğenirsin. Ayakla yapmıyorlar.
Bu arada
Pakistan restorana gidiyoruz. Diyor ki bunlar ayakla yapmıyorlar değil mi falan. Hadi nasıl yani?
<laughs> orası Hindistan.
Diyor ki bir video gördüm. Dedi ki onlar Pakistanlı değil, Hindistanlı.
Ay sonra diyoruz ki işte Pakistan-Hindistan kavgası nereden çıktı? Buradan çıkıyor. Kim kol yapıyor, kim ayak yapıyor, kim nereli yapıyor? Bir tanesi kolun altında yuvarlıyordu hamurları.
Evet.
<laughs> Bak dedik o yüzden mi gitmek istemiyorsun restoranta, söyle. <laughs> Doğru söyle. Bildiğim kadarıyla bu arada burada özel olarak hani sipariş alıyorlar ya, o an yapıyorlar pilavı. O yüzden birazcık bekleme süresi var.
Sen nerede biliyorsun?
Isıtıp getirmiyorlar.
Silo. Bence sen buradaki tikka masala çok seversin.
Evet, onu çok sever.
Tikka masala. Tavuk.
Tikka masala diye bir
Sizin bir tane ekmeğiniz var bir de, neydi o?
Ben evde tavuk. Evet, naan.
nan.
Naan.
Ah baba.
Plain naan.
Pakistan ya.
Böyle yuvarlak değil mi?
Anne.
Yuvarlak.
Evet, plain nan.
Pakistanlar böyle yapmaz mı? Şöyle.
Ay çok ırkçı bir çocuk yetiştirmişiz. Hayır.
Dede.
Bak ben öyle yapıyor muyum?
Yapıyor mu?
Nasıl mı yaptım ben öyle?
Aa, o kim o?
O sizin Atatürk bizim de bu.
Adı ne peki? Bunun adını bilirse aslında oldu.
Bak sen kim? Bakın.
Vakı'nın asla hiç bu konu hakkında fikrinin olmayış. Şu yukarıdaki Taç Mahal gibi bir şey var ya, belki de o Taç Mahal benim de cahilliğime ve Vakı beni önceden kandırmıştı, köyde bizim böyle <laughs> evimiz var diye. Şu köşedeki gibi öyle bir çizim yapmıştın bana. Demiştin ki köyde biz...
Evet.
Nasıl Mia, beğendin mi?
Yani ilk kez yiyeceğim bir yemek. O yüzden biraz heyecanlıyım. Umarım beğeniriz.
Aslı çok önyargılı farklı yemekleri. Sadece biryaniye değil, bütün yemeklere karşı önyargısı var. Bayılacağını düşünmüyorum açıkçası. Ama beğeneceğini düşünüyorum.
Bu arada porsiyon da çok büyük.
Evet.
Yani hani 4 kişi falan doyar yani bu yemek.
Hep böyle yiyoruz.
Değil mi doğru?
Evet, biz de hep öyle yapıyoruz.
Aynen.
Çeşit çeşit söylüyoruz. Aç geldiğimizde mesela biryani, tikka masala, samosa, mango lassi var. Ayranlı mangolu içecek.
Ayran içecek ama içinde
İçinde mango var.
Mango. Hadi deneyelim.
Hadi deneyelim. Ben de bir kaşık.
Hadi Aslı sen de sıra ilk. Biraz daha az alsaydın Aslı. Gerçek olalım lütfen.
Yüzünden belli oluyor.
İçindeki bir şeyler gelsin dışarı.
güzel.
Güzel değil mi?
Çok, evet, ben çok ön yargılı gelmiştim.
Çok lezzetli. Yani çok güzel, çok lezzetli. Sadece yoğun baharat var. Karabiber gibi bir baharat var
Evet.
Bir de bu yoğurt deneyebilir misin?
içinde ve acı gibi.
Bu yoğurtla karıştırıp yeniliyor bu arada şey.
Ne var bu yoğurdun içinde?
Cacık gibi düşün. Öyle hatırlıyorum.
Ya öyle bir deneyebilirsin.
Böyle daha soft olur diye düşünüyorum.
Arkadaşlar neye benziyor biliyor musunuz? Bizim bulgur pilavımız var ya, domates bulgur pilavıyla cacığımız.
Abart sen de.
Andırıyor biraz.
Ben buraya ilk geldiğimde çok önyargılı gelmiştim. İyi ben onu yemem, iyi ben bunu yemem diyordum. İçerideki baharat kokusundan dolayı ama öyle bu baharat kokusuna göre beklediğin tatla alakası yok. Gayet güzel yani. İyi harmanlanmış bir tat. Güzel. Ve tane tane.
Mia sen? Acı mı? Ne acıymış, şaşırmaz dene gel.
Tavuğunu alacağım.
Tam tavuğunu alırsın.
Uy, babası kılıklı. Oo.
Nasıl nasıl? Güzel değil mi?
Güzel, şu an konuşmadan yiyorum dikkat ettiyseniz.
Özlemiş misin? Ben evde yapardım sana söyleseydim. Arkadaşlar şu anda şoktayız çünkü pilav çok acı ama Mia inanılmaz yiyor. Ki bir önceki yerde patates yemesine rağmen ve sürekli Pakistan diye burun büküyor.
Al seni gidelim.
<laughs> Ama yemeğe gelince de babası gibi gümbür gümbür.
Beğendin mi? Ondan diyorum ki gidelim Pakistan'a.
Ne diyorsun?
Orada daha çok var. Yavaş ye, dökmeden.
Pakistan'a gidelim mi?
Nasıldı içerisi? Bir de biryani nasıldı?
İçerisi gerçekten baharatın üretiminin çıktığı nokta gibi yani. <laughs> Hani sanki restoran değil de baharat burada üretiliyor ve ithalat ihracat yapılıyor gibiydi.
Gerçekten öyle yani.
Şaka bir yana gerçekten çok güzeldi. Zaten ben tadımlıyorum, seviyorum ama bence bu restoran yazın gelinecek bir restoran değil, kış restoran. Yani çünkü çok baharatlı olduğu için kışın daha lezzetli oluyor. Bir de bir koca tabak 4 kişiye yetiyor. Fiyatı da totalde suyla birlikte 690 ödedik.
Suyla beraber. 90.
Vaku yedi hepsini, Vaku için çok mutluyum. Gariban <laughs> sevindirmişiz gibi hissediyorum.
Güzeldi ya. Ben beğendim. Sadece karabiberi fazlaydı.
Arkadaşlar Aslı çok beğendi.
Evet.
İlk girdiğince hayır ben bunu yemem diyor.
Bayıldı.
Ben dedim ki bakalım bunu bize evde yapsana.
Şey çok güzel yani o beyaz tabak sunumları.
Evet.
Ama niye plastik bardak verdiler suya? Su içtiğimiz için mi? O kasadaki çocuk var ya.
Evet.
Vaku'yla ilk tanıştığımda aynı öyle birisiydi. Bak o kadar zayıftı.
Gerçekten mi?
Abartma Derya.
Ben gördüm ama TikTok'ta görmüşüm senin ilk halini.
O kadar zayıftı.
Doğru söylüyor.
Ha.
Arkadaşlar şimdi Cihangir'e geldik. Doyum mantı bize çok övüldü. Doyum mantıyı tadımlayacağız. Bir tane çıtır mantı sipariş verdik. Bir tane de klasik mantı sipariş verdik. Sarımsak ve salça da olacak üstünde. Çıtır patates kızartması gibi oluyor kıtır kıtır. Fiyatlarını da hemen söylüyorum. Klasik mantı 230 TL, çıtır mantı etli 250 TL. Gayet ideal olduğunu düşünüyorum. Ve oturuyoruz. Mantılarımızı bekliyoruz. Buyurunuz. Evet. Deniyorum.
Aa, Afya geldi.
Aslı gitti arkadaşlar. Gelecek biraz sonra.
Geldi.
Diğerinin tadına bakmıyorum şimdi.
Çok iyi diyor Aslı. Ben nötrüm. Kötü değil asla. Benim damak tadıma uymadığı için deyip hepsini bitirmem yok mu?
Şey yazacaklar. Aslında da ne mide varmış be arkadaş. Her şey çok iyi dedi. Hiçbir şeye kötü yorum yapmadı.
Hayır ama bugün gittiğim her yer çok iyi çıktı.
Sos bir de mantı çok güzel.
Sosu bayağı iyi.
Çok iyi.
Kaç puan? 10 üzerinden.
Onun üzerine 8.
10 üzerinden 10.
4.
Derya bu güzelmiş.
Her. Afiyet olsun. Onu da deneyeceğim şimdi.
Ağzını kapat.
Çok iyi.
Tın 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 tın. İşletmeden bir ikram geldi. Bu da bizim kısırımız. Bir de bunu deneyin dediler. Ve benim bu hayatta en sevdiğim şey de ilk üçe giren kısır. Hemen tadına bakıyoruz. İşte kısır da size saf duygularımı, temiz duygularımı paylaşabilirim bilir kişi olarak. Bismillah.
Anne dur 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 dur. Anne.
Nasıl?
Gerçekten çok güzel. Bir ye.
Anne bunu ikiden bölersen bismillah bismillah geri ikiden.
Bakıyorum.
Ben gerçekten her yerin kısırını beğenmeme sebebim sıcak olan kısırdan nefret.
Uyan Aslı, uyan. Uyan Aslı.
Sıcak kısır veriyorlar bazı yerlerde. Hiç dikkatini çekiyor mu?
Yok, onu görmedim. Benim damak zevkime göre değil bu kısır. Dışarıdaki yediğim kısırlara göre iyi.
Yani ben zaten dışarıda çok fazla kısır yemiyorum ama çiğ köftecilerde falan satılıyor böyle fast food. Kısır çok sevdiğim için genel ve sağlıklı olduğu için kısır hemen yiyorum. Her yerdeki kısırı sıcak veriyorlar. Bu hem soğuk hem de böyle sos gibi nar ekşisini dökmeleri çok hoş olmuş ve gerçekten bakın hiç kütük gibi içinde böyle salatalık domates yok. Ben zaten ama meze insanıyım ya. Fresh olan her şeyi çok seviyorum. Teşekkür ederiz Doyum Mantı. <laughs> Utandırdın bizi. Arkadaşlar Viyana kahvesine geldik. Burada San Sebastian deneyimleyeceğiz. Buranın çok meşhur olduğu yıllardır konuşuluyor. Ben daha önceden deneyimledim. Yine San Sebastian Viyana kahvesinden buradakini de denemedim. Aslı beğenecek mi? Önemli olan o. Misafir olan o.
Göreceğiz. Galata'nın önünde oturuyoruz şu an.
Evet.
Evet. Yiyorum.
Bence tadı çok iyi. Çikolatası çok güzel. Belçika çikolatası demiştin zaten değil mi ablam? Bir tane ünlü bir markanın çikolatasına benziyor. Kabı mor olan değil ama başka bir çikolata var. Ona çok benziyor. Ama tadı çok güzel. Ben çok beğendim. Çok lezzetli.
Bak deniyor.
Evet, en sevdiğim tatlı bu benim.
San Sebastian'ı çok mu seviyorsun?
Tek ve en sevdiğim.
Evet.
Bugün sanki mutlu gönlüm yapar gibi oldu.
Çok iyi.
Değil mi? Bence de çok iyi.
Bayağı güzel. Al hanım.
Sen mi?
İnşallah hep ben seni ağzına, sen benim <laughs> ağzına verirsin.
Ömür boyu inşallah birbirinizin ağzına verirsiniz demek istedi.
<laughs> Evet.
Ben de senin ağzına verebilir miyim?
Sen verme, ben verdim yeter.
Zaten çok iyi olduğunu biliyordum. O yüzden getirmiştim. Gerçekten yoruma kapalı.
En sondaki kapanış çok iyi kapanış.
Tatlı yedik, tatlı konuşacağız.
Nokta, nokta atış.
Sevdiği şey olunca böyle oluyor biliyorsunuz.
Evet arkadaşlar.
Evet dostlar.
Videonun sonuna geldik.
Çok güzel bir gündü. Bugün yediğim hiçbir şeyden pişman değilim. Miktarını doğru ayarladık. Çok fazla abartmadan yedik.
Hayal. En favori de bizim hamburger oldu.
Yani mi?
Hayır, hamburger diyor.
Ben yani onu demeyeyim de sonra diyecek ki kendi memleketinde kendi yalaka yapıyor.
Benim favorim bugün kesinlikle hamburger oldu. İçecek olarak da gerçekten hayatımda artık yeni bir portal açıldı ve evde de deneyeceğim. Espressolu limonata. Lütfen siz de deneyin yani. Gerçekten inanılmaz iyiydi.
Evet, çok güzeldi. Bu kadar arkadaşlar.
Öpüyoruz sizi. Abone olmayı unutmayın. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın.
Unutmayın.
<laughs> İstanbul'u.
Evet. Görüşürüz. Bye.
Yani bir şey söyleyeceğim. Pakistan'dan markete gelecekler ya, su alacaklar. Sonra
Evet. Böyle sallıyorlar.
Musa'da. Haydi bana bir orta sahada.
Ya, şey mi?
Haydi bana Musa'da.
Kardeş.
Pakistanlar böyle yapmıyor.